O zaman buradan çek.
Merhaba.
Merhaba, kolay gelsin.
Sağ ol.
Su alabilir miyim bir tane?
Buyurun.
Midim. Ne kadar bu?
5 TL.
5 TL mi? Sen burada su mu satıyorsun? Ne için peki?
Bisiklet almak için.
Bisiklet mi alacaksın? Çok para ama bisikletler. Çok satman gerekiyor biliyor musun? Geçenlerde bizim arkadaşlarımız da buraya gelip haber yapmışlar. Sosyal medyaya atmışlar seni de. Ben de oradan gördüm, geldim seni ziyarete. Bak bu bisiklet de senin.
Gerçekten mi?
Evet, hadi gel bakalım mı?
Teşekkürler.
Tamam, onlar sıkıntı değil. Bakarız onlara. Koltuk zaten sende. Yok ya canım, niye? Hangi takımlısın?
Beşiktaş. Bisiklet almak için su satıyordum. Bana haber yaptılar, bana bisiklet getirdiler. Ben de çok mutlu oldum. Hayalimdekinden daha güzel bisikletti.
Ha, yeni
Çok beğendim. Çok güzel bisiklet, hayalimdekinden çok çok daha güzel.
sen iyi sürebiliyor musun bisikleti?
Evet. Bisikletimi aldım, artık su satmayacağım. Büyüyünce futbolcu olmak istiyorum. Bu bisikletleri abiler getirdikleri için onlara çok teşekkür ederim.
Cesur'un sosyal medyada bir haberini gördük. İhlas Haber Ajansı'nın yaptığı bir haberine denk geldim. Arkadaşım bana göndermişti ve ben de kendi hikayemde yayınladım. Birkaç arkadaşla toplayıp bisikletin ücretini bisiklete alıp kendisini ziyaret etmek istedik. Bir çocuğun su satıp bir bisiklet alması şu anki imkanlarda biraz zor olduğundan dolayı kendisine destek olup hayalini gerçekleştirmek istedik. Ne bisiklet hayali olduğu için sanayide çalışmasına gerek var ne de bir su satmasına. Bizler abileri, ablaları olarak yanında olmak istedik. Bisikleti teslim ettik. Artık kendisi de su satmayıp okuluna daha çok adapte olacak ve hayalini gerçekleştirmiş olduk.
Beğendi mi bisikletini sence?
Beğendi, beğendi, çok beğendi. Hayalinden daha güzel bir bisiklet olduğunu söylüyor. Yedi mi? Bak bak. Kaç bisiklet? Bilmem, sen bisiklet hayalinden iyi bileceksin.
Beğendi mi Cesur?
İkisi de aynı. Öyle bir şey mi? Sana bir tane de korna da alırız. Şuraları görürsün. Süsler koyarız. Beğendin mi bisikleti?
Evet.
Artık bu bisiklet senin. Su satmana gerek yok.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hayalimdeki bisiklet.
Kalk.
Hayır.
Merhaba.
Süper.
İyi.
Eyvallah. No, buyurun.
Merhaba. Şey alacaktım oyuncak. Kitap. Ne kadar bu? Alayım. Sağ olasın. Görüşürüz.